Yepyeni bir konsept fikir videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Büyük zevk alarak izlediğiniz videolar olduğunu biliyorum ve bunu her fırsatta gösteriyorsunuz. Geçen 75.000 like istemiştim. Yine 75.000 like atmışsınız ya, adamsınız. Bakalım bugün Snoopy'cim bize neler hazırlamış, gerçekten merak ediyorum. Hadi şaşırt bizi Snoopy, come on. Bu arada like atmayı unuttuysanız mutlaka like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir saniyenizi alır diyorum. Atın like'ınızı ve direkt olarak başlayalım bakalım. Evet, bak bu şey ya, summer. Yaz mevsiminde otlar sararmış, kış mevsiminde otlar buz kaplanmış ve ilkbaharda otlar yemyeşil. Böyle mevsimler gerçek hayatta geçtikçe otlar da falan rengi de değişsin diyor. Yeni kutu Albay Raf kutusu. Yes, come on. Bugün ne kadar çok come on dedim ya. Ya şaka yapıyorsun Snoopy. Yani bu gelse çok güzel olmaz mı? Valentin Brawl Stars 30 taş, 30 taş hediye ediyor. Bedava, free yazıyor. Vay be. 200 kişilik kulüpler. Evet yani olabilir. Ama ne fark eder ya? Ha 100 kişi, ha 150 kişi, ha 200 kişi. Ne olacak ki? Ya zaten kulüpler pek işe yaramıyor. Yani maç esnasında görevlerin bittiğini sol taraftan görebilirsin falan filan diyor. Bildiğim maçtan sonra görüyorduk ya, maç içinde görebilelim diyor. O özel kutudan acaba ne çıkabilirdi? Bu ne? Burada skin için, kostüm için yeni fiyat diye 50 gem diyor. Yani bu normalde kaç gemdi? 79 gemdi, 50 geme düşmüş. İndirim yapmış. Aa, günlük ödüller. Bu olması lazım gerçekten. Bu ne lan? Oha! Random skin. Birinci gün mega kutu, ikinci gün ücretsiz kutu. Bir sürü ödül var ve hepsi soru işareti. Bu çok güzel. Yani ödüllerin ne olduğunu bilsek bu kadar heyecanlanmazdık. Aynı zamanda rastgele kostüm 31. günde. Çok güzel. Sevdim. İnşallah gelir ya Rabbim. Old Dynamike. Oo, kostüm fikri diyor. Bedava kostüm olsun diyor. Yani retro Dynamike, yani yaşlı Dynamike, eski Dynamike. Aa bak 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 bak, 500'de büyük kutu veriyordu ya, öyle olmasın diyor. Bonus mega kutu 1500 token biriktirelim biz. 1500 jeton mega kutu biriktirelim diyor. Bence daha mantıklı. Büyük kutu biriktirmekten çok daha mantıklı. 5000 kupaya özel 10.000 yıldız puanı. Vallahi çok. 5000 kupaya özel 10.000 çok bence. Yani yine verilebilir ama bu çok. Aa bak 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 bak. 3 vs 3 vs 3 elmas kapmaca. Aynı zamanda üçlü showdown, yani hesaplaşma. Yeni modlar. Tamam, bunlar güzel olur bence. Rank katar ya. Bu ranklarla alıp veremediği var ya. Bir 40 rank getirin de rahatlasın bu adam. Yine 40 ranka özel şey tasarlamış bak, görsel. Rastgele kutu diyor. 20 elmasa satılacak ve hiçbir şey çıkmama ihtimali %99. 2000 taş çıkma ihtimali %1. Yani bundan 100 tane açarsanız illa bir tanesinden 2000 taş çıkar. Oğlum 100 tanesinin fiyatı toplamda zaten 2000 taş ediyor. Ama mesela 50. açılışta çıkarsa mesela 1000 taşa 2000 taş kazanmış oluyorsunuz, anladınız mı? Yani. Ha şöyle de bir şey var. Supercell bunu niye getirsin değil mi? <laughs> Kişisel kupa yolu bu sefer Spike'ın eski Spike özlemişim. Gerçekten eski Spike zamanlarında ben vardım. Rastgele bir Spike kostümü, aynı zamanda Spike'a güç puanı, Spike'a mega kutu, gördüğünüz gibi 35 rütbeye kadar bir şeyler geliyor. Bak bunu önceden görmüştük. Snoopy burada bir oda açıyor, bir kulüple paylaşıyor. Aa, Aysu Enis. Oğlum Türklerin isimlerini çok kullanmaya başladı ha bu. Buradan da go diyorsun, Snoopy'nin açtığı odaya katılıyorsun. Kulüp içerisinde böyle şeyler yapılsa aslında güzel olur. Ama kulüp chat'i de böyle karman çorman olabilir, bilemiyorum. Daha tam emin olamadım. Bak bunun kesinlikle gelmesi gerekiyor. Alttan arkadaşlar karakterlerin enderlikleri var. Oyunda tam 44 tane karakter var ve karıştırmaya başladık biz. Lütfen rica ediyorum Supercell, böyle bu tarz bir şey yap da biz karakterleri seçerken karıştırmayalım. Başım yanıyor, beynim yanıyor karakteri bulana kadar ya. Çok güzel görünümlü bir kutu gerçekten. Böyle bir kutu gelse bayağı iyi olur. Aa, maç esnasında aksesuarını ve yıldız gücünü değiştirebiliyorsun. Şu yukarıda bir buton var, oraya tıklıyorsun, seçiyorsun diğerine, bu sefer onunla devam ediyorsun mesela. Çok enteresan. Bak mükemmel bir görev var. Bak 333 tane üçlü savaşa girdiğiniz zaman, kazandığınız zaman Emz'le altın Emz kazanma ihtimaliniz var. Sonuçta altın Emz'in fiyatı 25.000 altın. 10.000 de öncesinde var. 35.000 altını bedavaya getirmiş oluyorsunuz ama bayağı zor bir görev yani. Bak bu da çok değişik. Eski sezonlara aktifleştirme butonu. Mesela bu Tara'nın pazarı yani birinci sezon. Bunu aktif tuşuna bastığınız zaman o sezonu komple toplayabilirsiniz yani. Ay çerçevelere bak, çok enteresan. Böyle ışıklı çerçeve, aynı zamanda süslü çerçeve. Çok güzel durmuyorlar ya, hoşuma gitmedi. Sol tarafta takım arkadaşlarınızın ne kadar mermisi kaldığını ve ultisinin ne kadar dolduğunu görebiliyorsunuz. Sağlığını da kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik olur. Bak neredeyse her videoda var ama bu gerçekten gelmeli ya. Brawl Pass abi altınla veya yıldız puanıyla satın almamız gerçekten gerekiyor ama ya. Abi kutulardan bonus jeton çıkması. Eskiden vardı bu. Kaldırıldı ama tekrardan gelmesini istiyor. Aslında ben de istiyorum ya. Aa, özel kutu, 30.000 kupaya özel kutu. Vay be, mega kutudan çok daha fazla değişik. Özel kutu. Üzerinde 30 yazıyor. Vay be. Evet, bu videoyu Gamex Royan'dan izliyoruz. Yeni karakter bu ne lan? Oğlum Goblin Mike <laughs> çok saçma duruyor ya. Dur bir dakika. Bu neymiş? Abi yeni bir karakter daha. Poseidon Frank. Oo, bu fena değil. İdare eder. Okyanus Mortis. Spike ne dondurmacı lan, şeker satıyor. Cotton Candy. <laughs> Bu iyi değil, bu iyi değil. Abi dur bir gülesim geldi. Leon. Bu ne, üzerinde şeker var. Çikolata Leon. Bu da iyi değil. Karizmatik şeyler, yeni karakter. Kostümlerden sonra Cat. Evet, nihayet Cat bu şekilde tasarlanmış Reddit tarafından. Bu tabii ki tamamen konsept bir video arkadaşlar. Görünüşü böyle, önü böyle, arka... Aa, efsanevi bir karaktermiş. Dur bir daha bakacağım. Aynen Legendary yazıyor. Aynen. Oha! Star Power'larınızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela Shelly'nin ileri atılmasını 3. seviyeye getirmiş. Bak burada 3 yazıyor.
Title. Title ne? Title alt yazı demek herhalde. Yazı demek. İstediğini seçebiliyorsun kendinle alakalı. Başlangıç brawler'ı diyor. Savaş topu süperstarı diyor. Efsane takım diyor mesela. Bunun gibi böyle etiketleri falan filan bu profilinizin alt kısmına böyle tutturabiliyorsunuz. Güzel bir özellik bence. 10.000 kupaya geldiğinizde insanları izleyebilir ve onların yanlış hareketlerinde ban almasını sağlayabilirsiniz ve karşılığında size elmas ödülü verebilir gibi bir şey anladım ben. Mesela şikayet etme sebepleri teaming, yani takımlaşma olduğu zaman, ne bileyim hack açıldığı zaman falan filan şikayet edebilirsiniz. Ligler diyor. Ne ligi? Şu anda bu gümüş ligde görmüş olduğunuz gibi 3'e 3 duo ve solo ligler ayrılmış. Yani tam anlayamadım. Çok detaylı olduğu için ligler var yani hani. Liglerde başarılı olduğunuz zaman size böyle bir şey veriyor. Onlarla beraber de marketten özel tekliflerinizi alabiliyorsunuz. Mesela 2400 biriktirdiğiniz zaman gidip Spike'ı alabiliyorsunuz. Sakura Spike kostümünü. Gamex Rohan da fenaymış ha. Yeni kostümler göreceğiz. Bakalım bu neymiş? Oo, bu Frank mı? Viking Frank. Güzel aslında. Güzel güzel, beğendim. Dynamike ne Dynamike? Tower Keeper Dynamike. Elinde ayran var lan. Bildiğin ayran bu. <laughs> Aa, Barley çok kötü her zamanki gibi. Master Barley. O üstad, uzman Barley hemen hemen. Spike çok kötü abi, bu ne ya? Minion Spike. Yok, olmamış. Gerçekten olmamış. Amber değil mi bu? Amber olmasın sakın. Hayır. Leon'muş. Ulan bu nasıl bir Leon? Naruto Leon. Japon Leon. Okey. Yeni karakter neymiş? Bella. Create Assistant. Bella ne ya? Legendary, yine efsanevi bir karakter. Ve sezon 6'da ne olacak? Brawl Fantasy. Evet, Keeper Mike burada olacak. Mini pin paketi diyor. Evet, o da böyle bir pin paketi. 500 yıldız puanı karşılığında alabiliyoruz. Aynı zamanda ücretsiz olarak gördüğünüz gibi 52 kademede bulunabiliyor. Aynı zamanda buraya da ücretsiz olarak gelebiliyor. Bu ne ya? Burada Nita'nın ayısıyla alakalı bir şey var. Ayının gücü herhalde ya. Ayının gücü azaldığı zaman burası da azalıyor. Oğlum bir sürü açıklaması var da şurada gördüğünüz gibi Poco'nun yanında 5 level yazıyor yani. Eğer bunu 5 level'a getirdiğiniz zaman büyük kutu veriyorlar size. Yani star ratingi. Anlayamadım tam olarak ne olduğunu. Gol ekranı değişsin diyor. Gol ekranı bu şekilde oluyor. Takımlaşma oyun gördüğü zaman direkt olarak sizi etkisiz hale getiriyor ve sizin oyuna dönme süreleriniz oluyor gördüğünüz gibi. Ve burada gördüğünüz gibi ne ultiniz ne aksesuarınız, hiçbir şeyiniz çalışmıyor. Takımlaşmanın önüne geçer bu. Gerçekten geçebilir. Ve görmüş olduğunuz gibi Medieval Poco. Poco'nun <laughs> kostümü abi. Bunlar çok komik yapmış bu adam ya. Bir tane daha geldi. Bu ne? Dino Mike. Vay. Dinozorla alakalı. Dinozor yumurtaları var elinde. Yine Crow'a bir kostüm. Parrot Crow. Papağanla. Papağan Crow. <laughs> Çok komikler. Bu ne lan? Yarış arabası mı? Roller Coaster Car. Evet, şeyde gidiyor. Luna Parklardaki roller coaster'lardan bahsediyor. Mortis. Lucky Mortis. Şanslı Mortis. Vay vay vay. Kardeşim yeni karakterimiz ne? Onu söyle bize. Bu ne lan? İsmi yok mu?
Red Riding Hood. Robin Hood mu ya? Hem kırmızı başlıklı kıza benziyor hem de adı Robin Hood'u andırıyor. Ben anlayamadım. Ortaya karışık bir şey. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Burada dünkü cezalı kapışma var. 2000 taş biri bana sonunda aldırdı. Mutlaka gidin izleyin. Buradan da Asel'le olan çok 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 güzel bir videoya ulaşabilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum bunu da. İnanılmaz bir video. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.